Kanki şuna Soulstone basılır mı? Kanki Silas'a Soulstone basılır mı? Kanki şuna Soulstone basılır mı? Merhaba dostlar, ben Komedyen. Bugün deminki laflarımdan duyduğunuz gibi Soulstone kimlere basılır onlardan birazcık bahsedeceğim. Öncelikle bu Soulstone çok tartışmalı bir konu. Çok bariz bazı cevapları var fakat yani insanların zevkine göre tabii ki de değişebilir. Şimdi vereceğim bilgiler kesinlikle yüzde yüz doğru bilgiler değil. Benim düşüncelerim bunlar. Yani ben işte yüz level olmuşum. Kaç günlüyüz bakalım. üç yüz kırk bir günlüyüz. üç yüz kırk bir günde öğrendiklerimi kadar. İşte G V G'de şu işte Overlord'uz. Arenada Apex bitiremiyoruz daha maalesef ki o kadar şanslı değiliz ama yani oyunu öğrendik sayılabiliriz. Şimdi galeride sırayla bütün karakterleri tek tek bahsedeceğim. Daha önce böyle bir şey yapmıştım, Soulstone basılabilir basılamayacak karakterler diye. Dedim ki niye galeri üzerinden tek tek söylemiyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Ee, şöyle yapacağım. Sınıflardan sınıflardan gideceğim. Ve bu arada videoyu yapmamın sebebi Festivus'un videosunu gördüm Soulstone'la alakalı. Yani büyük ihtimalle saçmalamıştır. Ee, çünkü Festivus birazcık troll gibi bir şey diyebiliriz aslında. Yani saçmalamıştır da yanlış bir cümle oldu. Daha çok yani onlar çok eğlencesine şey yapıyorlar. Çok kompetitif tarafı umursamadıkları için ben biraz daha kompetitif taraftan size, yani rekabetçi taraftan size yorumlar yapacağım. Arkadaşlar, Soulstone dediğimiz şey bir kere eğer ki ben çok sabırlıyım, ben asla hiçbir şey umurumda değil, ben sadece en iyilerine basacağım, asla hata yapmak istemiyorum diyorsanız Soulstone sadece şu ana kadar, sadece şu an Pretius'a değer. Başka hiç kimseye Soulstone değmez. Sadece Pretius. Bakın tekrar söylüyorum. Ben inanılmaz rekabetçi bir insanım. Ben asla işte kısa süreli güçlendirmeler beni tatmin etmiyor. Ben en iyiye basacağım diyorsanız sadece Pretius arkadaşlar. Gerisine basılmaz. Hatta Ingrid'e de basılmaz bu arada. Ingrid'e bile basılmaz. Çünkü Soulstone dediğimiz şeyin o verdiği güç patlaması, o Awaken'in verdiği güç patlaması çok absürt bir şekilde Pretius'ta oluşuyor. Çünkü Pretius'u her kontentte kullanabiliyorsunuz. Her kon-, kontentte kullanabildiğiniz için o karakterin A beş olması çok işe yarıyor. Evet. E, şimdi bu şey hani, hani ama bu böyle en son seviye yani, çünkü Pret-, şöyle söyleyeyim, Pretius'u çıkarmak çok şans işi zaten, böyle hani Ancient karakter olduğu için şansa bağlı, çıkarsa çıkar, çıkmaz çıkmaz. Şimdi ben size ekstradan opsiyonel, yani şuna Soulstone basılır mı ya gibisinden. Hani yeter ya, bekleyemeyeceğim Pretius'u. Bana ne abi, ben eğleneceğim yani. Çok da şey değil, önemli değil yani, rastgele basayım bir şey olmaz yine çıkar diyenler için tek tek hangi Awaken'larda hangi karakterlere basılır onlardan basacağım. Ee, dostlar sıraya hemen başlıyorum. Watchguard'dan sırayla aşağı doğru gideceğim. Arkadaşlar Laya'nın A beşine sadece basılır. A beşi güzel bir, e, Awaken. Okursak hemen, e, ultisi basıldığında çalıştığında yüzde on beş, e, damage arttırma gibi bir şey işte. Ama bunun A beşi absürt güçlü.
Aynen yüzde on beş arttırıyor. Çok iyi bir Awaken. Sadece A beşi, geri kalanlarına değmez. Geri kalanları çok önemli değil. A üçü, A ikisi tabii ki de iyi bunlar ama sadece Soulstone'a değecek A beş var. Başka hiçbir şey Soulstone'a değmez. Yani bence Laya'ya hiçbir şekilde değmez de ama mesela işte dedim ya hani dayanamadınız, ben Laya'ya bastım. Ingrid. Ingrid'e gelirsek Ingrid'in A biri güzel. A üçü de güzel. A beşi de güzel. üçü de güzel. Soulstone basılır mı? Ee, yani güzel soru işareti, basılabilir. A bire de A üçe de A beşe de basılabilir. Çok iyi karakter. Dayanam dayanamayacaksınız. Yani Ingrid'e basabilirsiniz. Regulus'a asla basılmaz. Crutch asla basılmaz. Inomiya asla basılmaz. Asla basılmaz. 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 Boş kartı bitirdik. Geldik buraya. King Arts. Arkadaşlar King Arts'ın A biri çok iyi. Soulstone basmayın ama A biri çok iyi. Onu sadece söylüyorum. Diğerleri çok önemli değil. Güzel güzel yani. E, Soulstone'a yani buradaki Awaken'lar da güzel ama Soulstone değecek bir şey yok. Sadece A biri çok iyi ama. Onun sadece bilgisini vereyim. Soulstone değmez. Elder. Maalesef hayır. Hiçbir Awaken'a öyle bir absürt bir şey yok yani, değmez. Zaten tanklara çok fazla değeceğini düşünmüyorum. Healer'lar da aynı. Nocturne hayır. Valkyrie. Valkyrie kısmına gelirsek Valkyrie'nin A biri çok güzel bir şey. Ama bence Soulstone değmez. Ama A biri çok önemli. Valkyrie'nin A biri çok önemli arkadaşlar. Hani A, A üçü de okey. Bu güzel bir Awaken. A beşi bir işe yaramıyor. Ama A biri çok önemli. Bilginiz olsun. Soulstone basılır mı? Ben basmam asla. Ama yani soru işareti bir Awaken diyebiliriz. <laughs> Shamir'e basılır bütün Awaken'ları dermişim. Tabii ki de şaka. Şimdi bazı insanlar bilmiyordur. Yanlış bilgi vermeyelim. Krodor hayır. Gwendolyn hayır. Falsia hayır. Arda'ya. Arda'nın bir tane Awaken'ı çok iyiydi. Hangisi çok iyiymiş? Ee, bir tanesi çok iyiydi. A bir miymiş? A bir. Hmm. Ama Soulstone değecek bir karakter mi? Yok. Soulstone değeceğini düşünmüyorum. Hayır. Arda'nın Soulstone değeceğini düşünmüyorum. Brokkr. Brokker'in A beş çok güzel arkadaşlar. Bu, bu çok iyi. Soulstone değmez ama A beş çok iyi. Ee, buna geldik. Jera. Jera'yı hafiften şöyle bakalım. Ee, yok. Bu şu A üçü G V G için iyi ama o kadar iyi değil. Bu okey. A beş de okey. Ama Soulstone değmez. Glass değmez, yok. Nightmare'e geldik. Torodor. Torodor'un ee, ne A ikisi iyi fakat şöyle bir bilgi vereyim. yüzde yüz kanıtlanmış bir bilgi değil fakat yani ben yine de en azından e, duyduğum için size de bahsedeyim.
Şimdi kimden duyduğumu söylemeyeceğim ama oyundaki e, rekabetçi insanlar arasından birisiydi. Discord'da sohbet ederken söylemişti. E, War'un kendi Discord'u bu arada. Official yani orijinal Discord'unda. E, Nightmare'lerin bu attack speed buff'ı bir sınırı varmış attack speed'lerde. Yani mesela bu Awaken ikinin yirmi attack speed vermesi her karakterde çalışmayabilir. Çünkü siz o karakterin mesela attack speed sınırına ulaşmış olabilirsiniz. Mesela developerlar, yani oyunun yapımcıları diyor ki hayır, attack speed ne olursa olsun interval değişmese bile etki ediyor diyor. Fakat oyundaki testlerde ise interval değişmeden hiçbir şey çalışmadığı, yani interval değişmeden attack speed işe yaramadığı diye e, sohbetler dönüyor. Yani ben oyuncuların, yani en azından bu konuda, her konuda tabii katılmıyorum ama bu konuda oyuncuların deneyimine güveniyorum. Bence developerlar, yani en azından onlar bence farkında değiller böyle bir şey olduğunu veya farkındalar, umursamıyorlar. Bence attack speed'de de intervalin değişmesi çok fark yaratıyor. Attack speed'in artması bir şey değil. Buradaki yirmi attack speed de intervali değiştirmediği için işe yaramaz. Fakat Torodor'un A beşi çok iyi arkadaşlar. Bu direkt G V G odaklı. Yo, Torodor A dört ise A beşe belki Soulstone. Belki ama G V G'yi önemsiyorsanız, yoksa hayır. Geldik Salazar. Salazar'ın A bir ve A üç çok iyi. Soulstone basılır mı? O kadar değil sanki ya. Soulstone kadar değil ama A bir ve A üçü çok iyi. Bunlar zaten e, olmazsa olmaz hatta. Yani şöyle söyleyeyim. Salazar'ın işe yaraması için A üç olması şart. Bir nevi şart direkt. Hani Salazar'ınız var A sıfır, o oley çıkardım Salazar'ı diye bir şey asla olmuyor. Salazar A üç olmadan işe yaramıyor maalesef. Çünkü bu kanama diğer türlü yüzde yüz kanama olmuyor. Bu A üç olunca yüzde yüz kanama oluyor. A beş de güzel ama A üç önemli. Hatsut e, A bir okey. A üç yani A üç belki content'ten content'e değişebilir. A beş çok iyi. Soulstone değer mi? Hayır. Bunlara değmez zaten. Arrogance. Arrogance'ımız güzel. A biri hayır. A üçü çok iyi. A beşi de iyiydi sanki. Evet, A beş de güzel. Soulstone değer mi? Hayır. Geldik. Abom değmez. Lugaro A üçü galiba def kırıyordu. Aynen yüz yirmi. A üçü güzel. Değmez. Ee, bu da güzel. A bir de güzel. Hatta A biri bayağı iyi A biri. Aa, bunu bilmiyordum A beşini. Ama Soulstone değer mi? Büyük ihtimalle hayır. E, Lugaro hakkında şöyle çıtır bir bilgi vereyim. Single Target'taki en iyi karakter arkadaşlar Lugaro. Haberiniz olsun. Ee, Valeria. Hayır, hiçbir şey değmez bunun ya. Yok. Güzel bir karakter. Awaken'lar da güzel ama değmez. Bu diğer karakterler değmez. Geldik buraya. Morrigan. Ee, arkadaşlar Morrigan oyundaki yani G V G'de yüksek Awaken'larınız yoksa Ajax vesaire gibi. Ya aslında Morrigan direkt yani oyunda tabii ki de çok işe yarıyor. Çok iyi, sağlam bir karakter. Fakat e, hani oyunda mekanikler öyle kötü dizayn edilmiş ki. Mesela Morrigan gibi düzenli güzel hasar vuran karakterler bir işe yaramıyor. Anlık çok yüksek hasar çıkaran karakterler işe yarıyor. Mesela Silas Pretius gibi anlık çok yüksek hasar çıkarman lazım. Morrigan öyle değil. Morrigan az az sürekli vuruyor. Güzel vuruyor. Ondan dolayı çok Yani iyi değil ama G V G'de hem Lord olarak hem de kendisi yüksek Awaken'lara sahip olduğunda işe yarıyor. Karakterin Awaken'ları güzel ama yani değmez de Soulstone ya. Değmez maalesef. Geldik başka. Demi hayır. Hayır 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 hayır. Vierna hayır. Carnelian. Carnelian A beş çok iyi. Bu. Ee, bakalım. Evet, A beşten başka bir şey. A biri de okey ya ama değmez Soulstone. A beş çok iyi ama. A beş bilgisi veririm. Durza hayır. Uredin. Uredin tamamıyla G V G. Hiçbir başka yani öyle işe yarayacak, yani absürt dediğimiz işe yarayacak böyle çok iyi bir Awaken'ın hiçbir şey yok. Zaten karakterin kendisini düzgün kullanmıyoruz. B P işe yarıyor. G V G oynuyorsanız Soulstone basılabilir B P için. Ama free to play'seniz basmanızı tavsiye ed-, e, ediyorum. Diğer türlü basmanızı tavsiye etmem. Bence hiçbir şekilde basmayın zaten. Bu pay to win kişiler ve G V G kompetitif yani rekabetçi oynamıyorsanız bu Uredin hiçbir işe yaramaz bence. Ondan uzak durun. Gerek yok. Ee, geldik. Hayır, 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 hayır. Okey, geçtik. Infernal. Infernal. Evet, çok en popüler şeyler. Soul Cadence A bir Soulstone basılır mı? Kesinlikle basılır. yüzde yüz her türlü. Soul Cadence her türlü. Ne yaparsanız yapın illa bir içerikte kullanacaksınız. A birinde Soulstone basılır arkadaşlar. Yani varsa so-, varsa Twin Field'ınız A bir gözünüz kapalı yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Yani diğer Awaken'ları iyi mi? Diğer Awaken'ları iyi de Soulstone basmayı diyecekleri değil. Bir A üçü belki soru işareti bıraktırıyor. Ama A üç o kadar Soulstone'luk değil. A biri Soulstone'luk özellikle onu söyleyeyim. Twin Field yine kesinlikle A biri ama tavsiye etmiyorum Twin Field'ı. Soul Cadence'i tavsiye ediyorum ama Twin Field'ı tavsiye etmiyorum. Çünkü, e, normal summon'dan çıkıyor. Mavi summon'dan. Gerek yok yani. E, geldik diğerlerine. E, Nocturne hayır. Zilitu. Zilitu'nun A üçünde belki basılabilir. Çok iyi bir, e, Awaken. Ama yok hayır. Bence değmez. Setram. Setram, e, bu arada şöyle söyleyeyim. Soulstone basılabilir mi? Kesinlikle basılmaz. Mavi summon bunlar zaten de. Ama bu A beşi güzel bir Awaken. Bir de Setram'ın B P'den dolayı yani bu savaş gücü dediğimiz sayı, savaş gücü sayısı puanı çok yüksek olduğu için Setram'a da belki A beşte basılabilir. Belki. Ama mavi summon olduğu için asla basmam. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Sadece hani A beşi iyi işte yani istersen. Geldik. Buna hayır hayır. Hex. En tartışmalı karakterlerden birisi Soulstone konusunda. Karakterin A biri o kadar absürt ki mesela Soulstone basmazsanız A-, karakter bir işe yaramıyor. A biri çok önemli. A üçü gücüne güç katıyor. A beşi hasarını iyice arttırıyor. Hex konusuna gelirsek, Soulstone konusuna gelirsek, yani Hex'teki Soulstone'lar hakkında konuşursak A birine basılabilir. Evet. Okey. Ama ben basmazdım çünkü mavi summon'dan çıkıyor. Ama diyorsunuz ki Soulstone'um var arkadaşım, ben bekleyemeyeceğim. A birine basılabilir. A üçüne basılabilir. A beşine basılabilir. Tekrar söylüyorum. Ben olsam basmazdım. Ve tekrar söylüyorum. Soulstone basmak size kalmış bir şey. Bu benim verdiğim bilgiler tamamen doğru değil. İyi düşünün, iyice karar verin.
Tekrar söylüyorum. Pretus yani Ancient karakter, Ancient Lord'u olan Pretus harici bence Soulstone hiçbir şeye basılmaz. Belki Ingrid hani diyenleriniz olacaktır. E, Bence Ingrid'e de basılmaz. E, şundan dolayı, çünkü Pretus A beşi ilk, ilk önce sahip olun diye tavsiye ediyorum size. Fakat yani yüzde yani en doğru bilgi değil tabii ki de yani. Size kalmış bir şey. Ben bekleyemem derseniz Hex'in A bir, A üç, A beşi iyi. Hayır hayır. Geçtik Star Piercer'a. Araka hayır. Iovar, Iovar hakkında şöyle çıtır bir bilgi vereyim. Iovar B P konusundaki en iyi Lord. B P. E, hatta arkadaşıma da Soulstone'ları Iovar'a bastırdım. Neden bastırdım? Çünkü hiçbir Lord şey yok. Soulstone basacak ve kitap var elinde. Dedim ki Iovar'a bas. Zaten Pretus gelince Pretus'u e, Iovar'dan alıp Pretus'a verirsin. Başka zaten kimseye vermeyeceksin Soulstone çünkü. Yani Pretus çıktığı anda beş tane Soulstone vereceğiz. E, dolayısıyla Iovar'ın B P'si çok iyi olduğu için beş tane Soulstone verdik mesela A beş yapmak için. No, Awaken'ları hiçbir işe yaramıyor. Karakter o kadar güzel değil. Dolayısıyla Soulstone basmanızı tavsiye etmiyorum. Ama B P yani G V G dediğimiz e, bu Guild'ler arası savaşta rekabetçi bir şekilde böyle yani kazanmak istiyorsanız, savaş gücünüz yüksek olsun istiyorsanız Iovar'a basılabilir. Fakat ben basmam, tavsiye etmem de. Geldik e, Silas. Evet, bir Soulstone karakteri daha diyebiliriz. Oyunun belki de en iyi mavi summon karakteri. Belki de diyebilir miyiz? E, en iyi en iyi karakteri diyebiliriz ya mavi summon'dan gelebilecek. Arkadaşlar bu Silas'ın da üç Awaken'da çok, hatta bütün Awaken'ları iyi. Bak A biri çok iyi değil ama Soulstone'a değmez ama güzel bir. A üçü çok iyi. A üçü Soulstone'a değecek bir düzeyde. Fakat e, başka bir marksmanınız varsa, yani mesela Hex'iniz var, Silas'ınız var. O zaman A üç yapmak için Soulstone değebilir. Tekrar söylüyorum. Yanında bir tane daha Hex gibi marksman, böyle çok güçlü dediğimiz Pelagius mesela, o tarz karakterleriniz varsa değer. Bu çünkü yüzde on beş atak arttırıyor onların da. A beşi de inanılmaz iyi. O yüzde on beş hasar herkese arttırması. Bunu çünkü bu mesela okuyunca şey sanıyorsunuz, Silas'ın hasarı yüzde on beş. Hayır. Söylenene göre herkesin hasarı. Bu kesin teyit edilmiş bir bilgi değil fakat söylenene göre herkesin fiziksel hasarını, e, fiziksel hasarların hepsini arttırıyor diye söyleniyor. Ondan A beş de çok iyi. Evet, geçtik. Ee, Sargak. Sargak'ın Awaken konusuna gelirsek kesinlikle Awaken e, basmadan önce iyi düşünün. G V G odaklı bir karakter. G V G harici işe yaradığı content çok zor. G V G'de de A üçü belki sadece Soulstone'a değebilir. Harici değmeyeceğini size çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. A üçü Soulstone değer. Diğer türlü hayır. Ben yine Soulstone vermezdim olsaydı bile. Çünkü G V G için yani Soulstone dediğimiz şey zaten oyunun en önemli şeyi. G V G'den de ben ödül kazanmaya çalışıyorum. Tamam, rekabet mekabet böyle yarışıyorsun vesaire. Ama bence Soulstone Sargak bir tık şov oluyor. Okey, geçtik.
Hex'ten anlattık zaten. Kayı kesinlikle hayır. Pelagois'e geldik. Arkadaşlar, Pelagois'in A bir ve A beşi çok bozuk. Özellikle A beşi çok bozuk. A biri okey diyebiliriz. Ee, A beşi çok bozuk olduğu için A beşine değebilir Soulstone. Diğerlerine yani sanmıyorum. Sadece A beşi. Fakat tekrar bir bilgi vereyim. G V G'yi önemsiyorsanız, G V G önemsemiyorsanız bomboş karakter yani, o kadar iyi bile değil. Hatta geçmiş tier list videolarımı izlediyseniz yani A, A demiştik bu karaktere. Onun, onun sebebi de sadece G V G odaklı iyi olması. Razak hayır, bu da hayır. Ezoteria geldik. Ezoteria kısmına geldiğimizde en basit Cyrus. Cyrus'un sadece A biri çok iyi. Çünkü yüzde yirmi, bir dakika. Hmm, okey bir dakika. Burada bir tane daha iyi bir şey vardı. Ee, ha bunun yok, ben yanlış okumuşum. yüzde yirmi beş şansla. Okey okey, ben bunu yanlış okumuşum. Ya, yüzde yirmi beş can diye. Burada çok fazla bir şey yok. Yani evet, Awaken'lar okey yani güzel demek istiyorum da yani güzel değil. Awaken'lar daha iyi olabilirmiş. Soulstone değmez. Venom'a zaten değmez. Elowin, Elowin'in sadece A üçü çok iyi. yüzde yirmi şansla bu zehirleri vesaire üstündeki bu zayıflatıcı şeyleri kaldırıyor. Buff'ları kaldırıyor. Ee, A üç harici hiçbir şey değmez. Bence zaten el, yani hiçbir şekilde değmez Elowin'e. Dassomi'ye geldik. Dassomi'nin Awaken'larda çok hakim değilim. Dassomi güzel bir karakter ama Soulstone tabii ki de hayır. Kamet Soulstone, yani şöyle söyleyeyim. Kamet'in A üçü okey. Çok iyi. Ama bence Soulstone değmez yani Kamet'e yani. Yok. Mavi summon bir kere. Ezri'nin zaten hayır, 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 hayır. Yani bu Init'in sol şeylerine çok incelemedim ama Awaken'ları hayır diye düşünüyorum. Geldik Chaos'a. Evet, Chaos büyük ihtimalle en çok Soulstone'un değeceği yer mi diyebilir miyiz buraya? Bakalım beraber. Evet, Gun. Soulstone değer mi? Hayır. Valderon Soulstone değebilecek A üç çok iyi. A üçüne Soulstone verilir mi? Verilir. Ben verir miyim? Soru işareti ya. Soru işareti. Çok iyi bir Awaken A üçü olabilir. Geçtik. Ee, başka Lugaru, Lugaru'dan bahsetmiştim zaten. Ee, başka, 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 başka. Hepsini bahsettik. Geldik buraya. Evet, oyunun en, en bozuk sınıfı diyebiliriz. Pretus. Açık ara bütün Soulstone'u verin. A beş yapana kadar verin. Ben mesela verdim, A dört yaptım. Bu karakter oyunun en büyük, en bozuk karakteri. Ancient bir karakter. Ee, bütün Soulstone'ları alacak karakterlerden birisi Pretus. Pelagius A beş için. Diğerlerine, e, yani belki Init ya. Şey Init diyorum, çok pardon. Ingrid. Belki. Ama yok, sanmıyorum ya. Ingrid güzel bir karakter ama Soulstone Pretus varken ona vermem. Unnamed'lerde Ajax'lara geldik. Ajax'ın A üçü çok iyi.
A beş de iyi. Soulstone değer mi? Yok ya, sanmam. Belki yani keyif için A üç veya A beş ama Ajax yine G V G karakteri. G V G karakteri olmasından dolayı sanmıyorum. Yimret'i çok iyi bilmiyorum. Maalesef ki yeni karakter olduğu için. Soulstone'a değer mi? Büyük ihtimalle değmiyordur Soulstone'a. Çünkü G V G odaklı karakter yine. G V G harici, yani G V G karakterlerine zaten Soulstone basacaksınız. Sizin oyunu zaten çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü G V G dediğimiz şey çok e, strateji isteyen ve oyun bilgisi isteyen bir durum. Dolayısıyla yani zaten bilmiyorsanız basmayın G V G karakterlerine. Evet, karakterler bu şekilde arkadaşlar. Yani Soulstone sürekli soruyordunuz yani şuna basılır mı buna basılır mı? Sizin için bir nevi bilgi olsun. Umarım her sorunuzu cevaplamışımdır. Kafanızda kalanı yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.